Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YVZG ile beraber PKXD'nin gizemlerine bakacağız. Arkadaşlar, evet, PKXD'nin gizemleri, doğru duydunuz. Bir sürü gizem var. Ve ben bugün YVZG ile beraber bu gizemleri birleştirip fikirlerimizi sunmak istedik sizlere. Ve o zaman hemen ilk gizemle. Evet, ben ilk ben mi söyleyeyim gizemi? 2019'a geri dönebiliriz. YVZG sen de bu videoyu izlediğinde şimdi bir Google'dan bir yere gireceğim. Sen de bu videoyu izlediğinde görürsün nereden yaptığımı, tamam mı? Ay, ya da bir tane uygulamadan ben hazırda yapmıştım. Arkadaşlar, oradan göstereceğim size. İlk öncelikle arkadaşlar PKX'de sıfırlanabilir. 2019'a geri dönebiliriz şu an. Yani sıfırlanabilir, direkt resetlenebilir. Sıfırlanabilir yani arkadaşlar. Sıfırlanabilir. Ve bu, evet. Ve bunun kanıtı gösteriyorum hemen. İki tane kanıtım var arkadaşlar. Size bütün kanıtlarla geldim. Araştırdım. Hatta arkadaşlar araştırmanın dibini yaptım. Geldim. Arkadaşlar. Admin'in profiline giriyorum. 000 yazıyorum. 2019 şapkası takmış. Arkadaşlar. 2019 takmış şapkası takmış. Neden 2025 şapkası takmak yerine 2019 şapkası taksın? Ha? Arkadaşlar. Ve bugün demiş. Arkadaşlar neden 2019 şapkası taksın ki? Bugün demiş. Yani today bugün demek. Today demek. Yani bugün demiş. Neden bugün desin ki 2019 şapkası olarak? Arkadaşlar neden yapsın? Bir dakika. Hatta varsa şey arkadaşlar bunlar. Admin ya bu. Her şeyi o yapıyor ya, affedersin de. Durun, Sky Nimda'nın profiline de bakalım. Nimda'da olmayabilir. Sky'da da var. O da biliyorum. Bakın o da o 2025 takmış. Bir tek Nimda 2025 takıyor arkadaşlar. Sky'a bakalım. Arkadaşlar bu arada 100 takipçi için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar PKXD'de 100 takipçi için gerçekten teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar bir dakika biz şunlara bir bakalım. Bir dakika. Ben takip ettiklerim değil mi bunlar? Bir dakika arkadaşlar. Bundakiler takip edilenler. Evet bir dakika Sky'ın profiline gireceğiz. Arkadaşlar bir dakika. Ya bakmayın siz buraya arkadaşlar. Arkadaşlar Sky'ın profiline gireceğiz hemen. Sky, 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 Sky. Hadi ama Sky. Sky nerede ya? Heh, Sky. Sky. Arkadaşlar Sky'ın profiline girdik. 4 gönderisi var. Arkadaşlar o da 2019 şapkasını takıp 2019'u göstermiş. Neden? Diğer profillerinde bir şey yok. Canım benim. Minnoşum. Minnoşum. Bunu takip ve kimi takip ediyor? Nimda. Arkadaşlar bir tane daha mı Nimda var? Arkadaşlar az önce gördünüz. Arkadaşlar ne oluyor? Az önceki profil Nimda'nın profili değildi. Ama neyse arkadaşlar 2019'a geri dönebiliriz. Çünkü Sky de 2019 şapkası takmış ve bir tane daha kanıtım var. Hemen onu da gösteriyorum. Ben burada bir dakika. Evet. Ha evet. 2019'a geri dönebiliyoruz. Evet 2019'a geri dönebiliyoruz. Evet. 2019 olabiliyorduk. Yani bu arkadaşlar mesaj veriyor. 2019'a geri döneceğiz diye oradan da mesaj veriyor. İyi yakaladın YVZG. Ve arkadaşlar PKXD'nin ana hesabında arkadaşlar öncelikle Sky'ı çıkarmak için Sky'ı buraya koymuşlar. Sky ta buradaydı. Nimda'yı çıkarmak için hiç uğraşmamışlar. Admin ve bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar burada resetleme tuşu var. Dan. Arkadaşlar resetleme tuşu var. Arkadaşlar resetlemek sıfırlamamak, sıfırlamak demek. Hatta kanıtım da var. Bilmeyen arkadaşlarımız için kanıt da buldum. Arkadaşlar resetle, resetleme Bakın, kanıtım da var. Resetlemek ne demek? Bakıyoruz. İlk duruma getirmek, sıfırlamak. Yani arkadaşlar, PKX'le sıfırlanacak mı? Sıfırlamak için varsayılan şey arkadaşlar diyor. Yani PKX'de resetle resetleme tuşu olduğuna göre PKX'de sıfırlanacak mı arkadaşlar? Bence öyle olacak. Çünkü burada resetle resetleme tuşu var. Bir önceki videoda da vardı. Arkadaşlar, resetle resetleme tuşu vardı yani. Yani PKX'de sıfırlanabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ne oluyor? Bir dakika. Bir arkadaşlar, az önce siyah siyah bir şeyler geziyordu burada. Az önce burada siyah siyah bir şeyler geziyordu. Bende. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşım. Yok, şu an bir tek sen online'sın. O en son ne zaman online olmuş ona da bir bakayım hatta arkadaşlar. Nerede o? Nimda. Nimda en son 2 gün önce online olmuş. Tamam. Evet, bir geçen senelerde Sky 2019'dan önce geldi. Ay, sonra geldi. O zaman Sky kötü değil, tamam, tamam mı? Zaten kulüp.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bu teoriyi sen bulmadın değil mi? Bir dakika, sesi durdurdum. Sesi kapattım, bir dakika. Özgüç TV de aynısını söyledi. Sen ne yapıyorsun? Efendim? Sesi devam ettiriyorum. Arkadaşlar, YVZG'nin fikri de buymuş. Hmm, ne diyecektim? Hmm, hmm, ne diyecektim ya? Ne diyecektim? Söyle. Ne diyecektim? Neredesin? Nereye gittin? YVZG bizi duyuyor olabilir. Söylemesi arkadaşlar, yani bir şeyler konuşurken dikkatli konuşun arkadaşlar. Admin bizi duyuyor olabilir. Yani çünkü bize öyle şeyler söylediğimizde arkadaşlar bizi oyundan atıyor. Bir kere de bizi özel dünyaya gibi bir şeye almıştı. Ve arkadaşlar YVZG oyundan çıktıktan sonra admin online olmuştu ve benim yanıma geldi. Ha, Sofia Game. Ay. Neyse. Arkadaşlar, admin online. Evet, beni atıyor. Beni de atıyor sunucudan. Evet. Evet. Olabilir.
Olabilir, evet, bu arada. Çok mantıklı. Bir dakika, şu an bir şey uğraşıyorum. Kazandık. Evet. Çünkü arkadaşlar, bizim söylediklerimiz doğru. Bu yüzden admin bizi oyundan atıyor. Arkadaşlar. Evet, Zoe 7 şeyi lütfen uzaklaş dediğim için özür dilerim bu videoda. Seviyorum sizi. Arkadaşlar şimdi diğer bir gizemize geçiyoruz. Sıra kimde? Ben gizem söylemedim mi az önce? Tamam. Seni de götürmek istiyorum buraya. Bin bakalım motoruma. Hatta dur, gizemli bir şey çıkarayım. Gel bakalım. Hı, hangisi gizem? Hadi gel. Siyah siyah bir şeyler çıkardım. Bu arada ben oyun sesi durdurdum bu arada. Annem 10 dakika sonra kapatın dedi. Söylemesi. Tamam, hadi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim gizem geçiyoruz. Arkadaşlar, benim gizemim admin kesinlikle kötü biri. Seninkiyle de biraz bağlantılı gibi. Aa, bu arada burada sürpriz kutu varmış. Admin kesinlikle kötü biri. Ay eyvah eyvah. Gelsene. Neredesin? Ağacın hangi, hangi köpek? Ha, bir dakika. Ha, buldum seni, buldum. Taşıma isteğimi kabul et. Tamam. İşte bu.
Arkadaşlar, bu admin, kanıtım da var. İlk önce ne diyor ona bakalım. Glitch'ten tek bir işaret bile yok. Ne kuruyor acaba? Teyakkuzda kalmaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar, ve bu duruş geldi PKXD'ye. Göstereyim hatta, ben aldım. Bakın, bu duruş geldi PKXD'ye. Arkadaşlar PK... Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar, PKXD'ye bir şey olacak. Kesinlikle arkadaşlar, bu duruş boşu boşuna gelmedi yani. Bir sığınak bir şey için geldi. Ve şöyle, hayır değil. Bu Nimda değil. Bak admin. Arkadaşlar, admin olduğunun kanıtı. 3, 2, 1. Hazır mısınız? Dam. İşte admin. Bir dakika, biraz daha geri gideyim hatta. İyice görün. Alın. Bu kim? Bu kim? YVZG telefona geldi. Bu kim? Kim bu? Staff admin. YVZG senin daha bir gizemin var mı? Yani admin kötü biri. Buradan da kanıtlıyoruz. YVZG senin başka bir gizemin var mı? Çok tatlı biri. Ama.
Ama bence öyle değil. Çünkü admin zaten az önceki gördüğümüz zırhta gördük ya, kötü biri admin o zırhı tasarlamış, PKX'yi böyle yok etmeye çalışıyor gibi görüyor. Bu adam hediyesini alamamış sadece. Ve bence admin kötü biri ya. Ee, evet. Bence olamaz çünkü hediyesini almamış. Hediyesini Noel Baba vermemiş bu adama. Evet. Hayır, bence Sky de iyi biri. Çünkü bak Sky'ı zorluyorlar. Sky'ı biri zorluyor bir şeye. Bak, Sky kötü biri değil çünkü, bir dakika, paten giymem lazım. Hı. Sky kötü bir. Evet, admin. Evet, bak, aklımdaki bir dakika, bak, admin admin Sky'ı şey yapmaya çalışıyor. Zorluyor yani. Yani evet. Ama bu kıskanmıyor ve arkadaşlar Sky'ı zorluyorlar. İlk öncelikle kara bayıldım diyor. Sonra çok üşüyorum diyor arkadaşlar ama duramıyorum diyor. İlk önce eğleniyor ama sonra kalkamadığını fark ediyor. Üstünde bir arkadaşlar duvar var ve bu duvarın kanıtı da bakın. Bu kızdan ne istediniz? Ne günah vardı bu kızın?
Arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Yazık kızcağız. Kızcağızı şey yapmışlar. Gel Yavuz Ege. Bakın üstünde duvar var. Kalkamıyor bu kız. Zorluyor. Evet. İlk önce eğleniyor ama sonra kalkamadığını fark ediyor. Üşüse de kalkamıyor. Evet. Yazık ya. Evet. Bir de bu kızı ne? Ya bu kızı niye duvara koyuyorsunuz arkadaşlar ya? Bir de oyuncular anlamasın diye üstüne görünmez duvar koymuşlar. Ya ne istediniz bu kızdan ya? Ne istediniz? Arkadaşlar yani ne günah verdi bu kıza? Ha? Ne günah verdi? Böyle Evet, tavşan bu arada geleceği bildiğini söylemiştik arkadaşlar. Ve tavşanı da dondurmuşlar arkadaşlar. Sky da kalkamıyor, bir şey yapamıyor. Bildiğiniz gibi Sky glitch yenmişti bir önceki güncellemelerde. Sky da kalkamıyor. Nim de var ve bir sonraki güncellemede inşallah Sky'ı kaldırırlar ve bir şey yaparlar yani arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bak bu kız bile üzülüyor. Bak Sude, üzül bu kıza, üzül. Bak ağla, ağla, ağla. Ağla bu kıza, ağla, ağla, tamam mı? Yazık bu kıza, yazık, yazık. Sude at. Bak Sude adı düşünür şeyi yaptı. Yavuz sesi durdurdum. Videoyu kapatalım.